Bırak!
Öykü!
Bırak!
Öykü! Bırak!
Bırak!
Bırak! Bırak!
Bırak!
Çabuk polisi ara!
Bırak!
Çabuk polisi ara! Kes sesini!
Bırak diyorum!
Ara çabuk! Ara çabuk!
Alo! Bırak! Polis mi? Bir ihbarda bulunacaktım. Bırak!
Kes sesini!
Boyut kapı. Sadece o hikayelerin kahramanlarına açılır. Miray!
2-22 Ocak Büyük Sen Pırlanta indirimi. Üstelik pırlantalı saat kolye hediye.
Merhabalar Zeynep, ben Alper. Tanıştığımıza memnun oldum.
Demek astronotun
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Tamam, arkadaşlarına söyle. Bundan sonraki görevler için sizlere güveniyoruz.
O iş bizde.
Gurur duy Türkiye. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzaya gidiyor. Türkiye'nin uzay yolculuğu başlıyor. Devamı gelecek.
Getir'de yarı yarıya saatler başlıyor, yüzler indirimle gülüyor. Bugüne özel %50 indirim Getir'de. Atıştırmalıktan içeceğe, kahvaltılıktan kişisel bakıma yüzlerce üründeki fırsatı kaçırmayın.
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Beni yenmek için çok yanlış bir oyun seçmişsin.
Babacığım yenmek demeyelim, uygulamalı olarak anlatayım diyelim. Bütün bu bardaklar bizim vadeli birikimlerimiz
O zaman vademizi hiç bozmayalım.
Bir dakika ya, olur mu öyle şey? İhtiyaçlarım var. Çekeceğim. Çektim bile.
Benim de ihtiyaçlarım var. Ben de çekerim.
Tabii aman aman aman.
Neden ben çekince olmadı?
Babacığım ben günlük hesaptayım. Bir durum oldu mu paramı çekerim, vadem de bozulmaz.
Hemen şimdi mobilden Türkiye Finanslı olun. Günlük hesapla hem birikimlerinizi değerlendirin hem de ihtiyaç anında vade beklemeden paranızı kullanın. Üstelik yeni müşterilere özel avantajlı getiri oranlarından yararlanın.
Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali başlıyor. 10-31 Ocak tarihleri arasında her çekilişte garanti ekstra 5 milyon lira kazandırıyor. Üstelik milyoner olma fırsatı için Milli Piyango online uygulamasından oynayanlara 50 lira bonus hediye.
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Ginseng 115'i, C'si, B'si, D'si, vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doldurur.
Kendini durdur.
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Derdi lastik olana, Derman Lastik Park'ta. Lastik Park, Lastik Park. 81 ilde 500 nokta. Lupo lup lup çıktı. Sanki fırından yeni çıktı. Lupo lup lup. Çok acayip çıktı.
Şurayı zamanında alsaydık ya. Şurayı zamanında alsaydık ya.
Şurayı zamanında alsaydık ya.
Fırsatları daha fazla kaçırmayın. Jet Fırsatlar Emlak Jet'te.
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Domino's'ta bir alana bir hediye. Domino's'un en sevilen lezzetlerinden bir orta boy alana ikincisi hediye. Hemen Domino's uygulamasını indirin. Beklemeden gel al da 170 liraya doya doya yiyin.
Heinz ketçapın lezzeti beklenmedik davranışlara neden olabilir. Beklemediğin kadar seveceksin. Dikkatli dene.
Bir gülümsemeyle
Yeni bölüm Kırık Hayatlar.
Bazen günaydın deriz. Bazen teşekkür ederiz. Sevgimizi, özlemimizi gülümseyerek gösteririz.
Kime alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor, değil mi? Değil. Değil Diamond.